Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zor günlerde iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak bölümü. Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allaha ba'athani rahmeten lil alemine ve emarani en emhaqal mezamira vel ma'azife vel humura vel evthân elleti kânet fil cahiliyye ve aksama Rabbi bi'izzetihi la yeşrebul hamra illa sakaytuhu min hamimi cehennem muazzaben ev mağfuran leh ve la yeda'uha abdun min abidi taharrucan anha illa sakaytuhu iyyaha min haziratil kudsi. Kuşkusuz Allahu Teala beni alemlere rahmet olarak gönderdi. Bana davul, zurna, içki ve cahiliye döneminde kendilerine tapınılan putları yok etmemi emretti. İzzeti ve celali ile Rabbim şöyle yemin etti. İçki içen kimseye cehennemin kızgın sularından içiririm. Sonrasında da onu ya cezalandırır ya da bağışlarım. Kullarımdan biri benden çekinerek içki içmekten uzak durduğu zaman da buna karşılık ona cennet şarabından içiririm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne likulli şeyin ikbalen ve idbara ve inne ikbale hâzâ dini bima ba'aseni Allahu bihi hatta innel kabilete letefkahu min esriha ev âhiriha hatta ma yekunu fiha illel fasiku vel fasikan mekhuran mağmuman zelilan in tekelleme ev netaqa qumi'a ve kuhira ve ضهد ثم ذكر من إدبار هذا الدين أن تجفو القبيلة كلها من عند أسرها حتى لا يبقى فيها إلا الفقيه أو الفقيهان. Yine Efendimiz Aleyhisselam her şeyin rağbet dönemi olduğu gibi ondan yüz çevirme dönemleri de vardır. Bu dinde rağbet edilen dönemler olduğu gibi yüz çevirme dönemleri de olacaktır. Allah'ın benimle gönderdiği bu dine rağbet döneminde bir kabilenin hepsi başından sonuna kadar bu dinde bilgi sahibi ve fakih olacaklar. Öyle ki aralarında sadece bir veya iki fasık kalır. Ama bilgililerin arasında o bir iki fasığın hiçbir etkinliği ve değeri olmaz. Onlar zelil olup ezilirler. Konuştukları zaman konuşturulmazlar. Hep mağlup edilir ve hor görülürler. Bu dinden yüz çevirme zamanlarında ise bir kabilenin baştan sona hepsi o dini anlama ve bilmekten uzaklaşırlar. Öyle ki aralarında sadece bir iki fakih kalır.
<clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu buyurduktan sonra şöyle buyuruyor. İllel fakihu evil fakihan mekhurani meğmunani meğmumani zelilan in nataka ve tekelleme kumi'a ve kuhira ve zuhide ve qile etat'anani aleyna hatta tuşrabel hamru fi nadihim ve mecalisihim ve esvakihim. <clears throat> Bir veya iki fakih kalır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ama o fakihlerin o toplulukta hiçbir etkinliği olmaz. Onlar hep mağlup ve zelil edilip hakir görülürler. Konuştukları zaman konuşturulmazlar. Kendilerine değer verilmez ve ezilirler. Bir iyiliği emrettiklerinde onlara bizi bundan men mi ediyorsunuz diye onları aşağılarlar. Öyle ki meclislerinde, çarşılarında içki içilir ve içkiyi başka bir isimle anarlar buyuruyor. وَتُنْحَلُ ismen gayre ismiha hatta yel'ane âhiru hâzihil ummeti evvelaha illa ve hallet aleyhimul la'ne ve yekulûne ye'muru bihâzâ şerâbi yeşrabu'r raculu mâ bedâ leh ثم يكف عنه حتى تمر المرأة فيقوم إليها بعضهم فيرفع ذيلها فينكحها وهم ينظرون كما يرفع بذنب النعجة وكما أرفع ثوب هذا ورفع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوبا عليه من هذه السحولية. <clears throat> Nihayet bu ümmetin sonunda yer alanlar öncekilerini lanetlerler. Yani selef-i salihini lanetlerler. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in imamlarımızı ne yaparlar? Lanetlerler. İşte o zaman o kimselere Allah'ın laneti ulaşır. O zaman şöyle derler. Bir insanın dilediği kadar içki içmesine bir sakınca yoktur. Sonra bırakır. Hatta yanlarından geçen kadınlara sarkıntılık ederler. Aralarından biri kalkıp diğerlerinin gözü önünde o kadınla cima eder. Koyunun kuyruğu kaldırıldığı gibi kadının da elbiseleri kaldırılır. Tıpkı benim şu elbisemi kaldırdığım gibi. Resulullah Aleyhisselam bunu söylerken üzerindeki elbisenin ucunu hafifçe kaldırdı. Aralarından birisi yolun ortasında şöyledir yapar. فَيَقُولُ الْقَائِلُ مِنْهُمْ لَوْ غَوَيْتُمُوهُمَا عَنِ الطَّرِيقِ فَذَاكَ فِيهِمْ يَوْمَئِذٍ كَأَبِي بَكْرٍ وَعُمَرَ فِيكُمُ الْيَوْمَ فَمَنْ أَدْرَكَ ذَٰلِكَ الزَّمَانَ فَأَمَرَ فِيهِ بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَى عَنِ الْمُنْكَرِ فَلَهُ أَجْرُ 50 مِمَّنْ صَحِبَنِي وَآمَنَ بِي وَاتَّبَعَنِي وَصَدَّقَنِي.
Aralarından birisi yolun ortasında neden böyle yapıyorsunuz? Böyle yapmaktan vazgeçin dediği zaman işte o kimse onların arasında Ebu Bekir ve Ömer gibidir. Kim öyle bir zamana yetişir, iyiliği emredip kötülükten nehyederse o kişiye bana eşlik eden, yani sahabe-i kiram gibi inanan, beni izleyen ve tasdik eden 50 kişinin sevabı verilir. Yani sahabe-i kiramdan 50 kişinin sevabı o iyiliği emredip kötülükten alıkoyan kimseye verilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.